Arkadaşlar hoş geldiniz Mor Kalem'e. Sizlerle yeni boyalarıma resim yapacağız. Güzel resim. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Bakın yeni boyalarım geldi. Şimdi açıyoruz, ben merak ediyorum. Annemden yardım isteyeceğim. Anne, yardım eder misin? Wow, ne güzel. Çok güzelmiş boyalarım. Şimdi resmimizi yapıyoruz. Siyah kalemimizi al. Bu siyah kalem çok iyi. Siyah kalem alıyorum. Arkadaşlar Ali Mora hoş geldiniz yeniden. <laughs>
Bugün bize ne çizeceksin Alya?
Yılbaşı ağacı.
Evet.
Bir de hediye paketi. Sonraki YouTube'da ne çizmemi isterseniz yorumlara yazmayı, abone olmayı unutmayın.
Şimdi ne yapıyorsun? O nedir?
Bu hediye paketi.
Harika. Hediye paketine ne renk çizmeyi düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Sonradan düşüneceğim.
Buradan bir bakalım. Fikir olsun arkadaşlara.
Evet. Ha, sen de ne yaparız? Şimdi arkadaşlar resmim çok güzel oldu valla. Şimdi boyuyoruz.
Oraya ne yazdın?
Alya. Şimdi kararımızı ver. Hangi rengi seçeceğime karar verin. Ben şu ana kadar mor seçeceğim. Ama diğer YouTube'da ne seçmemi isterseniz siz yapacaksınız. Şu an çok güzel yapacağım ama. Arkadaşlar çok güzel oldu. Ben bir dakika bir şey alacağım. Aldım. Hemen sihirimle alıyorum. Mor kalem aldım. <laughs> Şimdi mor kalem sihirimi koyacağım. Koydum. Şimdi en güzel morumu alacağım. Bakın en güzel morumu aldım. Oo, pembeymiş.
Beğendin mi anne renkleri?
Çok beğendim.
Arkadaşlarına tekrar hatırlatalım istersen. Bu neydi?
Hediye paketi.
Peki sana bir hediye paketi gelseydi içinden ne çıkmasını isterdin?
Güzel bir yılbaşı ağacı. Söyleyemedim arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar özür dilerim dediğim
O zaman ne yapalım? Resminin bitmiş halini arkadaşlarım merak ediyorsa ne yapsınlar? Like atsınlar, yorum yapsınlar ve abone olsunlar.
like atsınlar ve abone olmayı unutmayın. Alyan kanalı çok güzel bir kanal. Alyan kanalı Mor Kalem çok güzel bir kanal. Her zaman sizi bekleyeceğim. Sonradan bebekler videosu da çekeriz. Market videosu da, Barbie'lerimle şahit videosu da. Onu da merakla beklemiş olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hala resme devam ediyorum.